Merhaba arkadaşlar, bu videoda köklerin işaret incelemesi, yani ikinci dereceden e, kökle, denklemlerin, ikinci dereceden denklemlerin köklerinin işaret incelemesinden bahsedeceğiz. Şimdi burayla ilgili şöyle söyleyelim. E, Ö S Y M burayla ilgili soru sormuyor artık ama e, test kitapları genelde bunun, bu tip bunlarla ilgili soruları almışlar. E, onun için buradan hemen şöyle kısaca özet bir şekilde bahsedeceğiz. E, İkinci dereceden denklem arkadaşlar biz ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde yazmıştık ve demiştik ki bunların kökleri x bir ve x iki olsun demiştik. Şimdi arkadaşlar birinci durumumuz şu. Birinci durumda diyoruz ki eğer diyoruz köklerden biri x bir, diğeri de x iki ve bu ikisi birbirinden küçük ve ikisi de kimden küçük? Sıfırdan küçük ise yapacağınız yorumları bir düşünelim şimdi. Yapacağımız yorumlar. Biz demiştik ki ikinci dereceden bir denklem varsa x bir, x iki şeklinde ifadeler kullanıyorsa aklınıza kökler toplamı, kökler çarpımı getirin demiştik. Şimdi birinci durum arkadaşlar, siz şunu söyleyebilir misiniz? Ee, burada bir kere kesinlikle bu iki kök birbirinden farklı değil mi? İki kök birbirinden farklıysa birbirinden farklı iki kök olması için delta'nın sıfırdan büyük olması lazım. İkinci durum ne arkadaşlar? Kökler toplamına bakarsanız ikisi de negatif olduğuna göre kökler toplamınız yani eksi b bölü a için ne söylersiniz? Sıfırdan küçük dersiniz. Üçüncü durumda da iki negatif sayıyı çarparsanız yani ikisi de negatif olduğuna göre kökler çarpımınız c bölü a'ydı. C bölü a'nız da ne olacak? Sıfırdan küçük olacak dersiniz. Peki diğer durumumuz ne? Şunu şöyle şöyle maviyle gösterelim. Şurası şöyle olsun. Ee, diğer durum ne arkadaşlar? İkisi de pozitif olursa sıfır küçük, x bir o da küçük, x iki e, ise diyelim. İse yapacağımız yorumlar ne olacak? Onlara bakalım. Şöyle bir, şöyle iki e, ve e, şöyle üç olsun. Buradan söyleyeceğimiz şeyler neler? Yapacağımız yorumlar. Yine birbirinden farklı iki reel kökü var mıdır? Yani delta sıfırdan büyüktür yorumunu yapabilirim arkadaşlar. E, kökler toplamı hakkında ne söylerim? Kökler toplamı sıfırdan büyük olmalı değil mi? Yani eksi b bölü a sıfırdan büyüktür derim. İki tane pozitif sayı toplarsak e, pozitif olur. Kökler çarpımı hakkında da yine e, ne söylersiniz arkadaşlar? C bölü a hakkında ne söylersiniz? Sıfırdan büyük yorumunu yaparsınız dedik. Üçüncü durumumuz, üçüncü ve en çok karşımıza e, çıkan durumumuz arkadaşlar. O da köklerden biri negatif, x bir küçük sıfır, o da küçük x iki e, ise buradan yapacağımız yorumlar. E, şimdi arkadaşlar şunu söylersiniz. Yine bir, iki, üç tane yorumu, yorum hakkında konuşabilirim belki ama buradan yapacağım yorumlar şu. Kesinlikle birbirinden farklı iki reel kökü vardır. E, ve bunun nedir? Deltası sıfırdan büyüktür değil mi? Ancak Ancak burada delta büyük sıfırı incelemeye gerek yok arkadaşlar. İncelemeye gerek yok. Yani boşu boşuna uğraşmış oluruz. En daha böyle geniş bir eşitsizlik bulmuş oluruz. İşimize yaramaz. İspatı zaten yapılmış olan bir ifadenin e, tekrardan göstermiş oluruz. Gerek yok arkadaşlar. Yani bunu tekrar göstermeye. Köklerden biri pozitif, biri negatifse kök delta sıfırdan büyüğü incelemeye gerek yok diyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Peki neler söyleyebilirsiniz? Şimdi siz öbür diğer iki durum hakkında, yani kökler toplamı ve kökler çarpımı hakkında e, direkt kimin hakkında konuşabilirsiniz? Birinci durum diyelim o zaman. Kökler çarpımı hakkında çok rahat konuşurum. Neydi kökler çarpımı? C bölü A'ya derim ki kesinlikle ve kesinlikle nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçüktür derim değil mi? C bölü A'ya sıfırdan küçük deriz. Peki ikinci durum olarak kökler toplamına bir şey söyleyebilir misiniz? Kökler toplamına bir şey şu haliyle söyleyemezsiniz. Hangi haliyle söylersiniz? Şu haliyle söylersiniz arkadaşlar. Bir, deseydi ki bize, yani x birin mutlak değeri büyüktür, x ikinin mutlak değeri derse eğer, hani biri negatif, biri pozitif ve yanına bir de şunu eklerse. Bu ne demek? Negatif olanın mutlak değeri daha büyükse, atıyorum bu eksi beş iken bu iki gibi bir sayı demek değil mi? Peki kökler toplarsanız kökler toplamı negatif olmaz mı? O zaman x bir artı x iki için sıfırdan küçük dersiniz. Ya da ya da arkadaşlar e, mutlak değer x bir küçük mutlak değer x iki şeklinde söylerse, mesela buna da örnek veriyorum, eksi iki ile beş gibi olur bu da. Bu sefer kökler toplamımız pozitif olmuş olur. X bir artı x ikinin sıfırdan büyük olduğu durumu söylersiniz. Yapacağınız yorumlar bu şekilde olmalı arkadaşlar. Buna şimdi bir tane örnek e, bakalım. Şöyle örneğimiz şöyle olsun. Demiş ki e, k artı k artı altı x kare demiş. Artı on yedi k artı bir x eksi e, artı beş çarpı beş çarpı k eksi iki eşittir sıfır. Şimdi soru şöyle. Denkleminin kökleri, denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Tamam. Ve şöyle vermiş bize. x bir küçük sıfır, o da küçük x iki, yani kökler bakın ters işaretli. Biri pozitif, biri negatif ve ve x birin mutlak değeri büyükmüş x ikiden olduğuna göre olduğuna göre biz e, neleri bulalım? K'ları bulalım arkadaşlar. Yani K'ların durumu nedir? K'ların durumu nedir? Bunu bir incelemeye çalışalım şimdi.
Şimdi yapacağımız yorumlar arkadaşlar ne dedik? Ee, biri negatif biri pozitifse neye bakmaya gerek yok? Delta sıfırdan büyüğe bakmaya gerek yok. Biz kesinlikle x bir çarpı x iki hakkında yorum yaparız. Sıfırdan küçüktür. Biri pozitif biri negatif olduğuna göre. O da c bölü a olacağına göre arkadaşlar. C'niz ne? beş çarpı k eksi iki bölü e, a'nız da neydi? K artı altı küçüktür sıfır olacak. Bu bir. Peki kökler toplamı hakkında yorum yapabilir miyim? x bir büyük x iki E ne olur? Bir bakalım şimdi. E, bu negatif olanın mutlak değeri daha büyük olduğuna göre kökler toplamı sıfırdan küçük gelecek değil mi? Yani onu da sıfırdan şöyle küçüktür sıfır olmalı diye yorumunu yapabilirim. Kökler toplamının formülünü biliyorum. Eksi b bölü a'ydı. Eksi on yedi çarpı k artı bir bölü e, a'mız da k artı altı oldu. Küçüktür sıfır olmuş oldu. Yani bakın ne oldu? Şimdi elimizde bir eşitsizlik sistemi oluşmuş oldu. Bu iki eşitsizliği ortak çözerek ne yapacağım? E, K'ların durumu hakkında, K'ların hangi aralıkta olduğunu veya hangi tam sayıları alabileceğini bulabileceğim. Şimdi şu birinci eşitsizliğimiz olsun. Şuna bir diyelim. Şu da ikinci eşitsizliğimiz olsun. Buradan köklerimizi bir yazalım üstlerine. Hemen şuralara yazalım. Şunun kökü iki, bunun kökü eksi altı, bunun kökü eksi bir, bunun kökü eksi altı dedik ve sayı doğrusunu şurada tablomuzu yapalım arkadaşlar. Kökler işte eksi altı var elimizde bir tane. Bir eksi bir var. Bir de kaç var? Bir de iki var değil mi? Yani şöyle yapalım. Şurası birinci eşitsizlik. Şurası da ikinci eşitsizliğimiz olsun. Şöyle. Şurayı bölmüş olalım. Birinci eşitsizliğin kökleri iki ve iki ve eksi altı ve bunlar dahil değil. İkincinin kökleri de yine eksi altı ile e, eksi bir oldu. İşaret tespitine bakıyorum şimdi. İşaret tespiti. Birincinin işareti şurada artı artı. Dolayısıyla artı ile başladım. Artı, eksi, eksi, artı dedim ve sıfırdan küçük olan yerler yani şurası ve şurasını alıyorum arkadaşlar. Öbürü ikincinin eşit işaretini incelersem bakın şurada işareti eksi, aşağısı artı. Dolayısıyla eksiyle başladık. Artı, eksi dedik. Ve bunun da sıfırdan küçük olduğu yerler şurası ve şurası değil mi? Şuraları almış oldum. Aynı anda taradığım yer neresi bakın? Eksi bir ile iki aralığı olacak. Yani bizim eksi birden açık, ikiden de açık. E, K'nın aralığı, K elemanıdır. Bu aralık diyeceğiz. İşte K'nın alabileceği tam sayılar falan diye sorsaydı bize burada kimler olur? sıfır olur, bir olur şeklinde söylerdik arkadaşlar. Hemen burada bir e, nottan bahsedelim. Bir not diyelim. Aslında bunu bu kısmı soru içerisinde anlattık ama Şimdi arkadaşlar ax kare artı bx artı c ifadesinde ifadesinde büyüktür sıfır, küçüktür sıfır, büyük eşit sıfır, e, şurası yok, şunu almadık. Böyle daima, daima, her zaman, her zaman, her x eleman r için ifadeleri gördüğümüz zaman arkadaşlar, bu ifadeleri gördüğümüz zaman bilelim ki e, delta küçüktür sıfır yüzde doksan dokuz incelenir. yüzde doksan dokuz incelenir arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Ee, onun dışında bir de bir de bakın şöyle bunu biraz daha genelleştirelim o zaman. Ax kare artı bx artı c ifadesi c ifadesi yani buna büyüktür küçüktür koymayalım. Diyelim ki e, a sıfırdan büyük ve a büyük sıfır, yani x karenin işareti sıfırdan büyük ve delta sıfırdan küçük ise, yani neydi? Kökü yok bunun ve a'nın işareti sıfır. O zaman bu ifade, bunun adı da ne olsun? Fx olsun. Fx. Fx her zaman ne olur? Sıfırdan büyük olur değil mi? Daima her zaman sıfırdan büyük olur. Peki a sıfırdan küçük ve delta sıfırdan küçük ise fx ne olur? Her zaman sıfırdan küçük olur. Bunu aslında örnekle önceki videolarımızda bahsetmiştik. Burada da tekrar bir hatırlatmak istedim. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.